Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brody oynayacağım. Yeni bir kostüm gelmişti. Bu da benim bu sezonki attığım ilk maç. Ben sezonun sıfırlanacağını unuttum dünkü Xbox videosunu atarken. Sağ olsun zaten hiç izlememişsiniz. Tarihin en az izlenen videolarından bir tanesini yaşattınız bana. Çok sağ olun. Dayı sen de kestin bizi, ne yapıyorsun ya? İlhamı bastın, taradın, geçtin ya. Şimdi base atacağız bir de. Neyse. Altında da bir tık öne geçmişsin. Şimdi oradan bir tane daha bir şey kaybedeceğim. Yani İlham'ın gitti diye sevineyim mi şu anda yani? <laughs> Bu mu? Koşayım koridora. Bir tane minyon kesin gitti de büyük önden girecek mi? Aynen girdi, tamam. Ona yetişiriz. Ona flash atarım gerekirse. Abi dünyaları aldın ya. Kardeş sen... Oğlum sen... Artist. Ne oldu lan? He? Cücük. Adama bak sen ya. Sinir etti beni. Vallahi buraya geliyorlar değil mi? Ben niye göz... Oo. Hiç sıkıntı yok kanka. Ama yok, kaçtı mı? Kufra ne güzel oynadı ya. Beraber girdik bu arada. Benim Metin 2'den anahtar dostu. <laughs> Ama ben kaşındım bu arada yani. Ama o minyonları almam gerekiyordu. Hani Hayabusa'nın görüşünü buradan almıştım zaten. Ama çıkamazdım. Çıkamazdım. Hocam itmesen dostum. Kanka itmesen. Yani ilginçsin. Neyse buradan bir iki de ben kule vuruşu alayım diyecektim ama. Şunu bir çalsam. Oh tamam. Çok iyi hocam. Altında en yukarıdayız. Neredeyiz? En yukarıdayız. Neredeyiz? En yukarıdayız. Hayabusa daha buraya gelir mi? Gelmez. Şimdi bir dakika bak, bir oyun yapacağız. Şunu şöyle vuracağız. Buradan buraya geçeceğiz. Allah senin bela. Ya birader defol git ya. Ya bıktık ya. Yani bu ne ya? Ya defol git, aşağıda kaplumbağa fight'ı var. Ya o da onu çaldırdı. Bir de öldü üzerine. Daha ne olsun ki yani burada kötü kanka. Daha ne yaşanabilirdi yani? Hayda. Hayda ki ne hayda yani. Hayda hayda. Hayda. Çok kötü şeyler oldu. Çok kötü şeyler oldu. Çok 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 çok. Mia aşağı şu çimdedir büyük ihtimalle. Ulan Tigreal miymiş o?
Zahmet oldu dostlar ya. Beni burada unutsun bir dakika. Beni burada bir unutsun. Ölür mü la? Olsun. Olsun. Asist aldık. Ama bunlar beni burada salmayacaklar. Ben bunlardan korkmaya başladım. Hocam bismillah, oyuna daha yeni girdik. Siz burayı salmıyorsanız. Mia ulti basıp gelir mi la? O zaman gelebiliyorlar. O yüzden çık dostum. Hadi bakalım. Ağlamayalım ondan sonra. Ben müsaadenizle direkt bir doğa rüzgarı yapıyorum. Epic ligindeyiz bu arada. Bu arada.
Ult is not ready.
<sighs> Eli hazır bekliyor. Ya bunların hakikaten var ya. Yani kostüm mostümü gelmişse bunları oynamayacağım ya. Ya bunlar benim ömürden ömür aldı ya. Eyvah gitti. Şunu alacağız. Gelmiyorum ya. Allah aşkına gelmiyorum. Kestiniz zaten. Tamam. Mia'nın farmı ne? 3300. Ama haddinden fazla hasar atıyor. Sen bir öl yeğen. Aslında bu bana rakip olabilecek bir kahraman değil. Mia'yla. En azından bu seviyede yani. Uzun vadede her türlü olur zaten de. Güzel. İyi bari bir skor daha. Evet. Nana'dan da şimdi birer ulti yeriz. Ölürüz ondan sonra. Takımca neredeyiz? Orada da eşitlik söz konusu şu anda. Bedava canla geziyordu. Ölmek için bekliyor. Kufrada kaldı skor. Keşke atlamasaydı. Zaten ölecekti yani o adam. Herkes herkesin bir şeyini çalıyor bu arada. Burayı itelim. Ben burada hiç güvende hissetmiyorum. İşin kötü tarafı yani doğa rüzgarı da işe yaramayacak büyük ihtimalle. Benim hasar atma işlerinde. Umutsuzluk yapacağım. Umutsuzluk yapacağım. Zırh delme yapacağım. Aha. Geliyor mu? Sinirden patlayacağım. Geliyor mu?
Bu bir direniş anasını satayım ya. Alalım buraya. İyi lan, Hayabusa burada yok. Hayret, şaşırdım, nasıl yok ya? Allah, Tigreal de yok. Allah Allah. Sen ne diyorsun? Bak sen şu işe. Al lordu kuleyi. İyi iyi, güzel. Çok şaşırdım. Bu arada ben burada bu elemana iki tane vuracağım şimdi, izleyin beni. Geber. Kaybol. Kaybol. Öyle kafana iki tane yersin. Sonra base'ine dönersin. Tamam. Daha rüzgarı da var, basamamışsın. Turşu seni. Kule almayacağım. Redini alacağım. Oyun başından beri bana çektirdikleriniz için. Hiç sıkıntı yok. Ağla. Tamam. Ağlayarak günlüğünü yazabilirsin. Ağlayarak günlüğünü yazabilirsin. Ruh hastası geliyor. Flash'ı var mı? Olsaydı atardı büyük ihtimalle. Türk mü bu? Bilmiyorum. Bu arada Joe'yu falan da kesmem kolay. Benim bu kahramanla. Bay bay. Kendine iyi bakma. Vazgeçtim, bakma. Can doldurmam lazım. Yukarıdaki fight'e gitmek istemiyorum şu anda. Ne oldu arkadaşlar? Bir anda sizin fotonuz falan gitti. Kıyamam ben size ya. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm ben. Tüh. Yahu neden böyle oldu? Siz niye bu kadar fark ediniz ki bir anda? İyi gidiyordunuz oysa. Brody falan kesiyordunuz. Tüh. Neyse. Hadi oyun kazanalım biz o zaman. Boom. Buraya biri gelir mi? Hayabusa gelir. Hayabusa'yı da keserim bu arada ben. Tek başıma solo kill atarım ben. Ne yapacağız buraya? Ulti attı. O da öldü. O da öldü.
Yani aslında ultim olsa belki bunu da kesebilirdim. Ama olmadı. Yani elimizden bu kadarı geldi. Öyle böyle şöyle işte. Lord alacaklar. Saniye ondan sonra kesileceği için de her türlü yetişeceğim zaten. Hiçbir sıkıntı yok. Çok baskı yedik ya. Vallahi ya bak sabah hani maçı sundum mesela bugün. MTC maçlarını. Yani bazı takımlar diğer takımlara göre zaten tabii ki çok daha güçlü. Ama genel olarak bir şeyi çok iyi yapıyor herkes artık yani oranın bir düzeni var. Abi oyunda açık yok yani. Kimse koridorda ölmüyor genel hattıyla. Genelde fight savaşlar falan dönüyor. Buralarda ölüyorlar. Ya da birisi bir yerden bir yere giderken açık verirse ölüyor. Ya çünkü görüş alıyor sürekli herkes. Benim burada görüşüm yok. Yani göz göre göre Tigreal burada. Oğlum o değil de ben öldüm ya. Oha, ne kadar fazla vurdum. Hı? Dırdır ederken canlandı. Sana vurayım da can doldurayım kardeş, dur. Ben ona yanaşmam. Uuu. Tigreal'e yem olmayalım. Çok güzel oynadı aslında bizim çocuk da. Yeterli değil. Alayım burayı. Ben şu an var ya yam yam gibiyimdir ha. Aslında buna Midas yapmamız lazım. Atlantis değil. Joynana'ya ufak bir de olsa savunma almamız lazım. Full atağa gittik. Tamam. Şuna bir hasar deneyeyim mi? Hey yavrum hey. Brody misin be aslan parçası? Brody misin be aslan parçası? Beni buradan kim çıkartacak? Yani aslında bayağı da iyi oynamıştım ama yeterli almadı. Sırf şu var ya, şu sadece Midas olsaydı bile burada çıkardım. Can çalacaktım, ne bileyim kalkanım daha fazla olacaktı, büyü direncim daha fazla olacaktı. O bile olsa burada <sighs> çok ikonik bir an olacaktı ama olmadı. Vallahi ben burada birkaç kişilik iş yaptım. Yani adam olsaydınız da siz de benimle oynasaydınız da başka bir şey izliyor olsaydık şu anda. Gelseydiniz yani. Elimden bu kadarı geldi. Aslında bunun yerine bir tane kış tacı yapsak nasıl olurdu? Doğa rüzgarı yerine yani.
Ama şeyde hasar da atabilmemiz lazım bence ya. Şu anda oraya gitmek istemiyorum. Lord var. Lord'u bekleyelim mi? Gerçi bunlar da hata yapıyorlar. Hala açılabiliyorlar. Yukarı ne alemde bu arada? Yukarıyı sanki biri itiyordu. Evet, yukarı itilmiş. Yin bu arada AFK mı? Değil. Hayda. Bu yeğen öldü. Yeğen mi? Allah Allah. Ya düşünüyorum bir şey mi izledim de ağzıma takıldı. Bir şey de izlemedim. Dayı yeğen nereden geldi benim ağzıma ya? Tüh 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 git ya. Orta koridor da açıldı. Abicim bak. Fark açılıyor. Şey kapanıyor. Oğlum ulti falan bassaydık vardı. Bu adam niye bu kadar tanklı? Kesmişsin zaten. Lord'a giriyor muyuz? Aslında ben birini düşürebilirim ama Tigreal var ya. Kitle kontrollü adamlar. Hiç gerek yok antin kuntin işlere bulaşmaya. Ayazı var. Nasıl yavaşladı vuruşum. Ne oldu la? Flash flash atıyorsun. Nereye gidiyorsun? Geleydin hele. Bu arada Mia bu fight'ta tehlike artık. Bir de zırh delmeyi bitirirse şu anda siz tehlikeye o zaman görün. Red'i alıyorum. Herhalde gelmez buraya az bir şey vicdanı varsa. Eyvah bizim çocuk sattı. Özür dilerim atıyor. <laughs> Sıkıntı yok kanka, bir tane anahtar verirsin. Çözeriz ya. Şimdi... Aha. Öldü mü? <laughs> Brody'nin busunu çok seviyorum ya. Harbiden busunu çok seviyorum yani. Defol lan, senden ulti yemeyeceğim. Kaybol. Kaybol. Kaybolun hadi. Ah size base. Bu kadar fokus attınız ha. Gel. Hadi. Hadi. Cücükler sizi.
İyi ya, resmen intikamımı aldım yani tüm takımdan. O yüzden şu an çok mutluyum. Bayağı da iyi işler çıkardık ya. Ekstra ekstra bir sürü hamle yaptık. Biraz ağladım ama orada artık görmezden gelin, yapacak bir şey yok. Olur o kadar. Bir halde üzerine Julian oynayacağım. Şimdi rakibin pikleri birazcık çok değişik daha doğrusu. Yani hasar konusu bayağı problem çıkartacak gibi duruyor bize. Bu oyun akıllı asa yapmayacağım ya. Yani akıllı asa yerine sanki oraya ne bileyim konsantre enerji falan koysam hem ufak bir can almış olurum hem de yapmayacağım işte ya. Ne bileyim canım öyle istedi, yapmayacağım. Her neyse şimdi şu arkadaşı hızlıca kesip oraya yetişebilir miyiz? Leo'yu var. Hiç gitmeyiz arkadaşlar oraya. Leo'nun olduğu yerlere gitmek pek akıl kârı gelmiyor bana. Şu anda zaten kesiyorlar. Kesmek üzereler. Evet, buraya da geliyorlar. Güzel. Alttan bir skor çıkardı Faramis. Eline sağlık. Tankımız yine yok. Biliyordum zaten buraya atlayacağını. O yüzden hemen hızlıca yeteneği atayım da aşağı geçeyim diye düşündüm. İyi oldu. Şurada bir Kufra'yı bekleyelim. Bakalım Layla'ya geliyor mu? Tamam. Şu an geçmeyeceğim. Biraz daha bekledim ve geçtim. Hala buradasın ya. Tamam. Almış mı onu? Almış. Atlasana. Aferin. Flash'ı var ama değil mi? Attı mı lan az önce flash'ını? Neyse, kaplumbağa var. Güzel. Yok hocam, sen bana direkt bir cennet tüyü ver. Bu orta koridoru da hemen beraber itelim dostlar. Vur kardeşim. Hemen hızlıca yukarıya atalım oyunumuzu. Şuraya gelsene. Ama gelmezsiniz. Niye gelesiniz ki? Niye gelesiniz ki? Elim çarptı bu arada. İptal edecektim. Elim çarptı. Neden dostum ya? Ya burada bedavadan skor geçiyor önümüzden. Neden yani? Ne bileyim. Tamam. Aa, ne yapıyorsun lan burada? He? Düdük. Gel lan buraya sen de. Çekersin onu. Harikasın. Ama bir işe yaramadı.
Geliyorlar ha. Geldiler de. Çok güzel. Sanırım çıkmamız lazım artık. Değişik bir oyun oluyor ha. Güzel güzel. İyi maç ama. Biz bunu bence oynarız. Evet, kaçtılar. Önce şu rakipten bir iki bir şey dızlayabilir miyim? Onları geri düşürelim. Buraya da girebilirim ama hiç niyeyse oraya giresim yok. O aşağı tarafta ne yazık ki bizim Layla öldü. Aslında öleceği zaten belliydi. Ha, yukarıdan da görüş yoktu aslında. Busu ben az önce aşağıda mı gördüm? Aha bir dakika dur. Oo. Alev atışı girmiş. Akla bakar mısın sen? Tebrik ederim seni. Alev atışın için. Dur bakalım. Şurada bekleyelim. Buna önceden vurursa bize yönelmesin. Oğlum. Arkadaş senin burada buff'ın var. Değişik değişik geziyorsun haritada ya. Ya ben de seni ciddiye alıyorum, bir şeyler deniyorum. Yok önünü önünü kesiyorum senin. Bütün ormanını temizledim senin, farkında değilsin ama. O şimdi buraya gelecek ama yine. Gel. Ha, öldürdü bir de onu. Yat aşağı. Şimdi bunu da keseriz arkadaşlar. Güzel. Dakika 5. Buradan altın istiyorum. O yüzden iteceğim burayı. Luoyi de yok. En fazla Khufra gelir. En fazla Khufra gelir. O da çok tehlike değil. Hemen buraya da alıyorum. Kuleyi de aldım. Şu itemi yapmayacaktım. Şimdi artık yapacağız. Hayırlı olsun. Aslında şu item... Ya ben konsantre istiyordum ya. Sen bana bunu ver. Boş ver şu an akıllı asayı. Mavim yok. Ama yukarıda da kule gidiyor yani. Şimdi nasıl yapayım? Çıktı eleman. Hocam koridoruna baksan da ben de oyun mu oynasam ya acaba? Ne yapıyorsun aşağıda? Gelsene buraya. Oyun oynayacağız. Alo. Güzel.
Bu ne yapıyor lan? Allah sana da akıl fikir versin. Ne diyeyim? Güzel. Gus nerede? Burada değil. Aldık mı kuleyi? Merhaba. Pençe yok. Tamam. Yapma. Arkaya geçti bu arada. Arkadakini sildik süpürdük lan. Tamam. Çıkarız sanırım buradan. Şunu da şuraya at. Ya bu üçüncü komboyu çok sevdim bu arada. <laughs> Tırpan kaçıyor ama onun kaçma ihtimali yok. O yüzden çok temiz şey yapıyor. Pençe atacak. Helal lan sana. Ne oyuncusun var ya. Kesin lan onu çabuk. Sonra buradan nasıl çıkacaksa artık. Aklında ne var yani? He, anlıyorum seni. Devam edebiliriz. Tamam. Tekrar yeteneğim dönsün. Tamam. Hayda, bir pasif daha attı ama bir şey çıkartamadılar oradan. Mavimi almam lazım ya. Yeteneklerle şu ormanlardan can doldurmak için üzerimizde mavi olması gerekiyor. Şurayı da alalım. Şimdi ne yapıyoruz? Adaletin zamanı geldi yavaş yavaş. İyi oynadık ya. Güzeldi. Kaplumbağayı bilerek almıyorum. Erken bir lord yapacağım. Aha, bu W'sunu attıysa ölmeyi göze almış demektir. Sonra. Sonrası yok tabi. Sur veren bir Layla. Ağlama Mehmet. Ağlama. Taşıyoruz işte. Keyfine bak Mehmet. Sen ne yapıyorsun lan? Gel abi Lord'a gel. Gel Lord'a gel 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 gel. Şu vurduğu hasara baksana. Nasıl pençe atacaksın? Daha Julian Lord'u çalmaya geldi. Bak şimdi. Bam. <laughs> Bir anda azalan canı gördünüz mü? Hepsi mi base'de değil mi? Şey atmayacağım bunu. Pençe. Aynen tamam. Hepsinin bir görüşü var. Şimdi şunu yapalım. Buradan sanırım bir şey çıkartamayız. Alt koridora bakıldı mı acaba? Hemen alayım bunu. Tamam.
Son anda hayatını kurtardı eleman. Oy. Sildik ha. Resmen sildik yani. Güzel. Çok temiz oynadık ya. Yapılması gereken neyse onu yaptık yani. Şuna baksana. Çara bak, çara çara. Hele. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Argus'ta Julian'ın acilen nerf alması lazım. Acilen. Kufra gelecek. Aa, W atınca temel saldırıları bir tık daha güçlü sanki ha. Kule? Oğlum kule la. Neyse ben biraz fevri davranmışım sanırım. Ama bitti zaten oyun yani. Buradan tutma ihtimalleri yok. Değil mi? Değil mi? Minyon arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyor Layla? Mehmet. Mehmet bitiremedin oyunu Mehmet. Minyon da geliyor ama bitiyor. <laughs> Arkadaş nasıl bitmiyor ya? Allah aşkına yapmayın. Bitmesi lazımdı şu anda bunun. Kristal sona kalsın mı? Bir tane kan kanatları yapalım. Ben aslında hem kan kanatları hem de konsantreyle kahramanı bir görmek istiyordum. Baksana bayağı tank gözüküyor değil mi? Korkutucu bir canı var. Defleyebilecekler mi? Oğlum bitiriyorsanız bitirin. Yani benim orman kestiğim bir şeyi izletmeyeyim insanlara. Hadi. Bitti herhalde ya. Tamam, base işini vururlar. Yine vurmuyorlar. Leo'yu aldılar. Leo'yu öldü. Evet şimdi bitti. Bari son skoru ben alayım. Güzel. Boom. Evet. Easy peasy. Bakalım hasar tablosuna. Dolar mı orası? Dolarsa bir yıldız da alırız. Aldık mı? 60'ta kaldı. Anlıyorum. Evet 12.8 böyle bir skor ve oyun tablosu. Görüşmek üzere. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.